Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl intro yapılır. Arkadaşlar benim bir tane intro var. Nerede? Ha, şurada. Bu muydu? Her zaman. Allah bu değil. Pardon. Bu değil. Bu da değil. Ha şu. Arkadaşlar intro budur. Yani arkadaşlar umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar normalde intro bu olmayacaktı. Yani işte bak şurada fotoğraf. Ay. Bunlar ne ya? Galeri. Bakın şurada şeyler var. Ben bunları yaptım. Bunları birleştirecektim böyle. Ama yapamadım. Olmadı yani. Belge hasıl diye. Arkadaşlar bu arada Discord'umu yazmayı unutmayın. Burada hemen bak şurada. Şunu göster. Türkçe ZZ yazarsanız sevinirim. Ve bak bu. Gördünüz. Bir daha. Ay. Türkçe yazıyor. Nasıl? Yeah. Arkadaşlar o zaman hemen geçelim. Intro Maker'a bakın basıyorsunuz. Evet. Intro Maker'a basıyorsunuz. Hadi hadi hadi. Bu paralı bir şey. Ne? Hayır, no no. Arkadaşlar şurada bakın, burada bir tane şey seçiyorsunuz. Yani intro seçiyorsunuz. Tabii bunları bazıları paralı söyleyeyim bu arada. Bir dakika. Mesela bak bu paralı. Gördünüz. Bakın şu üstlerde VIP yazıyor. VIP. Onlar paralı yani. Onu söyleyeyim sizden. VIP olursanız onlara da alabilirsiniz. Ben hangisini alayım? Şunu alacağım. Şunu yükledim mesela. Arkadaşlar bunu yüklenmesini söyleyeyim. 99. Evet arkadaşlar böyle bir şey geçti. Evet bakın K-pop Push falan filan.
Arkadaşlar bakın şimdi. Buraya ben mesela ne yazayım? Ben bunu kullanmayacağım tabii ki de. Evet, Türk. Ben bunu Türk yapayım. Normalde ben böyle yaptım yani. Söyleyeyim orada. Ay korktum lan bir an. Ha? Aa, niye olmadı? Bir dakika. Hop. Metin. Neydi? Türk yazdım bunu. Lan. Yapıştır falan. Evet, burası olması lazım. What?
Ben yapmadım ha.
Bir dakika. Ya nasıl yapıyorduk lan biz bunu? Haydi kuş. Türk. C, Z, Z. Ben buraya C, Z, Z yazdım. Ha doğru, şurada tik vardı lan. Ona basıyorduk. Evet. Hayır. Buradan şeyi falan seçebilirsiniz. Mesela ben bunun olmasını istiyorum. Ücretsiz. Ücretsiz kullanın. Bu C, Z, Z. Tamamdır. Ben buraya da şey koyacağım. Türk. Türk. Türk C, Z. Evet, hemen şuraya koydum. Buna da şunu seçtim. Bitti dedim. Arkadaşlar bakın şimdi.
Virüsün ilk olarak ortaya çıktığı ve 3000'den fazla kişinin hayatını kaybettiği Çin'den 39 yeni vaka haberi geldi.
Intromuz hazırlanıyor. Türk C, Z, Z. Arkadaşlar ama bakın şey şöyle de yapabilirsiniz.
Ulusal Sağlık Komisyonu ülkede 39 yeni tip koronavirüs vakası bildirildiğini kaydetti.
Mesela bakın.
Vakaların hiçbirinin Çin kaynaklı olmadığı ifade edildi.
Abo abo ne abo ne ol abone ol falan işte.
Çin'de durum kontrol altına alınmış görünmese de virüsün ilk bölgede yer Wuhan eyaletinden bir doktorun ekibi olacaklar yaptı.
Şunu şöyle hop, şunu şöyle alta koyup
Çinli doktor koronavirüs vakalarını manipüle edildiğini iddia etti.
abone ol.
Çin Devlet Başkanı Xi Jinping, yeni yapmış olduğu hastaların apar topar taburcu edildiğini belirtti.
Bir tane daha şu metne basıyorsunuz. Like
Çin'den açıklanan rakamlar için güvenilmez diyen doktor, son 3 gündür Wuhan'da yeni vaka olmadığı haberleri için koronavirüs
like ay like at. Arkadaşlar bu arada unuttum söylemeyi. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Çinli doktor eğer yeni vakalara devam ederse hükümetin pazartesi olduğunu iddia etti.
Yani işi var ya, şey yapmışım var. Böyleydi. Oh, introya bak be. Intro bir intro. Intro güzel ha. Oğlum çok güzel oluyor lan. Acaba bunu mu kullansam? Bence bu hiç güzel değil ya. Diğeri daha güzel. Abone ol, like at falan filan. Yeah. Hop tamamdır. Arkadaşlar tabi siz isterseniz başka da yapabilirsiniz. Ay. Arkadaşlar bir dakika, ben bir gidip geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Arkadaşlar başta normalde intro koyacaktım ama koymayacağım. Söyleyeyim onu da yani. Bakalım nasıl olmuş. Gösterdim ama bir daha göstereceğim. Arkadaşlar buraya like atıp abone olun. Arkadaşlar şimdi bakın şurada müzik var. Ay. Bakın şurada Allah. Ya bir dakika şuradan bir çık ha. Bakın şurada bir müzik var. Oraya geliyorsunuz. Yerel müzik falan diyorsunuz. Buradan ay. Sesi diyorsunuz. Aleyna Tilki satır falan filan her şey var. Mesela ben Dolunay'ı koyacağım. Enes Batur Dolunay. Bir dakika ben şunun sesini bir açayım. Zaten çıkmış. Heh. Tamam diyorum. Evet bu. Arkadaşlar bu kötü oldu ama neyse. Ya bu da önemli sonuçta. Olsa bakın şurada tik var. Tike basıyorsunuz. Video dışı aktarma diyor. O hemen aktarılıyor. Arkadaşlar bir dakika gelip geliyorum. Arkadaşlar şey geldi, neydi adı? Bir video yüklendi yani intromuz.
Nasıl şimdi değil. Şimdi bakın. Galeriye geliyorsunuz. Galeri nerede? Galeri. Diamond falan filan. Heh, Intro Maker. Bakın intromuz burada. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı. Sizleri seviyorum. Bay bay.